Buradan yetkililere sesleniyorum. Allah rızası için kadın mescitlerini daha geniş ve kolay ulaşılabilir yapın. Güneşli havada herkesle buluşursun. Önemli olan kışın ortasında -5 derecede kimle buluştuğu. Bugün kızlarla sahaf ve antikacı gezmeye gidiyoruz. Çarşıya çıkan her Bursalı önce bu kahvaltıyı yapar, sonra işlerini halleder. Kahvaltıdan sonra Sahafçılar Çarşısı'na gittik ve iki tane sahaf gezdik. Elif buradan çok güzel bir tövbe kitabı aldı. Dükkandaki risaleleri bulup tek tek dizdi. İnşallah birilerinin gözüne çarpar da alır okur. Bir namaz molası veriyoruz. Kadın mescidini yine dünyanın en dar ve küçük yerine yapmışlar. Ama tabii ki bu bir bahane değil. Öğle namazını kılıp güne devam ediyoruz. Sonra antikacıya gittik. İstediğimiz yer kapalıydı, başka bir yer bulduk. Şu görüntünün güzelliğine bakar mısınız? Eskilere karşı duyduğumuz özlem ve hayranlık biraz depreşmiş olabilir. Ayrıca çok güzel tütsüler vardı. Bir yıllık tütsü stoğumu yaptım resmen. İkindi namazı için Yeşil Cami'ye geldik. Bursa'nın en güzel camilerinden biri. Özellikle yazın bahçesi çok güzel oluyor. Kadınlar bölümü de gayet güzel. Artık dolu yağmaya başladı. Huzmeye dönsek iyi olacak. Hayatı romantize etmek için nergis buketi alarak günü sonlandırıyoruz. Soğuk bir kış gününden max verimi aldık. Şunu da yapın dediğiniz bir aktivite varsa yoruma yazın, deneyelim.